Demek maske taktın. Ama bu bana engel değil. Bu da ne?
Ellerimi yıkadım, limon kolonyasını da döktüm. Ulan korona, sen mi korsun bana, ben mi korum sana?
Ellerini yıkayıp maske takarak benden korunacağını mı sandın? Hepinizi bitireceğim.
Ben bitti demeden bitmez.
Ben senin yerinde olsam...
Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, güvenen, güvenen.
Gelemedi, gölgelemedi başarımı görseniz beni aşarıyım ama aşırıyı üstelemedim. Önde kalsın aşım bak, yıkılın karşımda, kurtula mahalle ağzından, ya da tarzından, en hasından, genk lazımdan, klibini bilemedi zeme lazımdan, klibini bilemedi.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Anana günaydın.
Aşkım ayağım ağrıyor ya.
Neden ağrıyor?
Yürümekten ağrıyor.
Kızlara mı?
Não vai não.
Diyorlar ki 20 yaş altı sokağa çıkamıyormuş. Kim diye çıkamıyor diye ya. Oğlum keskin nişancı varmış lan.
Evde yat yat bunaldım, diziye filme sardım. Acıkmaktan sıkıldım, çok kilo aldım. Uyku düzenimde sen yok, online eğitim dersim çok. Sal bizi be korona, hadi yallah Wuhan'a.
Bulldozer!
Ready?
Aya çıktı 2 ayda 50 M's. Otobanda baba gaz.
Leyla ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla sana mecburum Ama geri dönemem. Eyvah.
And I feel just like a rock star.
Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, shake, shake that ass, girl.
A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
Spartans! What is your profession?
Endişeye mal yok endişeye.
Sen ne dilersen gerçek olur. Daha iyisi.